Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf 1. dönem 1. yazılı dersimiz arkadaşlar, Peygamberimizin hayatı. İlk sorumuz, Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak istemesinin nedeni neydi? Bunu açıklayalım. Evet, Ebrehe arkadaşlar Kabe'yi niçin yıkmak istedi? Ebrehe insanların onun yaptırdığı kiliseye gitmemesi, kilise yerine Kabe'ye gitmeleri nedeniyle Kabe'yi yıkmak istemiştir. Eğer Kabe'yi yıkarsa insanların Kabe'ye değil de kendi yaptırmış olduğu kiliseye geleceğini düşündüğü için böyle bir girişimde bulunmuştur. Ancak Allah buna müsaade etmemiştir. 2. Ebrehe develerini alınca Abdülmuttalip nasıl davranmıştır? Bu davranışı onun nasıl biri olduğunu gösterir. Evet, burada Abdülmuttalip develerin kendisine ait olduğunu ve Kabe'yi Allah'ın koruduğunu söyleyerek kararlı davranmıştır. Bu nedenle sakin, cesur ve inançlı biri olduğunu anlıyoruz.
Üçüncü soru, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce insanların yaşadığı putlara tapma, soyla övünme, hukuksuzluk, kibir ve zayıfları ezme gibi olumsuzlukların bulunduğu döneme ne ad verilir? Evet, bu dönem arkadaşlar Cahiliye dönemi ismiyle anılmaktadır. Dördüncü soru, Peygamber Efendimizin doğumunu anmak için kutlanılan kandil arkadaşlar. Mevlid Kandili. Beşinci soru, Peygamberimizin dedesi, babası, annesi ve süt annesinin adını sormuş. Evet, dedesiyle başlarım. Dedesi biraz önce ismi geçmişti. Abdülmuttalip. Babası Abdullah. Annesi Amine ve süt annesi Halime. Altıncı soru, Hz. Muhammed'in amcası Ebu Talip sahip çıkmış ve yengesi Fatıma da ona sevgiyle davranmıştır. Peygamberimiz onu annemden sonra annem diye almış ve vefatında bugün annem öldü diyerek üzüntüsünü dile getirmiştir. Metne göre Hz. Peygamber'in aile büyükleri ilişkisi nasıldır? Aile büyüklerine saygılı davranıyordu. Onları çok seviyordu. Yedinci soru, Hz. Muhammed'in diğer isimlerini yazalım. Evet, Ahmet, Mahmud ve Mustafa.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf 1. dönem 1. yazılı dersimiz arkadaşlar Peygamberimizin hayatı. İlk sorumuz, Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak istemesinin nedeni neydi? Bunu açıklayalım. Evet, Ebrehe arkadaşlar Kabe'yi niçin yıkmak istedi?
Ebrehe insanların onun yaptırdığı kiliseye gitmemesi, kilise yerine Kabe'ye gitmeleri nedeniyle Kabe'yi yıkmak istemiştir. Eğer Kabe'yi yıkarsa insanların Kabe'ye değil de kendi yaptırmış olduğu kiliseye geleceğini düşündüğü için böyle bir girişimde bulunmuştur. Ancak Allah buna müsaade etmemiştir. 2. Ebrehe develerini alınca Abdülmuttalip nasıl davranmıştır? Bu davranışı onun nasıl biri olduğunu gösterir. Evet, burada Abdülmuttalip develerin kendisine ait olduğunu ve Kabe'yi Allah'ın koruduğunu söyleyerek kararlı davranmıştır. Bu nedenle sakin, cesur ve inançlı biri olduğunu anlıyoruz. Üçüncü soru, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce insanların yaşadığı putlara tapma, soyla övünme, hukuksuzluk, kibir ve zayıfları ezme gibi olumsuzlukların bulunduğu döneme ne ad verilir? Evet, bu dönem arkadaşlar Cahiliye dönemi ismiyle anılmaktadır. Dördüncü soru, Peygamber Efendimizin doğumunu anmak için kutlanılan kandil arkadaşlar. Mevlid kandili. Beşinci soru, Peygamberimizin dedesi, babası, annesi ve süt annesinin adını sormuş. Evet, dedesiyle başlarım. Dedesi biraz önce ismi geçmişti. Abdülmuttalip.
Babası Abdullah, annesi Amine ve süt annesi Halime. Altıncı soru. Hz. Muhammed'in amcası Ebu Talip sahip çıkmış ve yengesi Fatıma da ona sevgiyle davranmıştır. Peygamberimiz onu annemden sonra annem diye almış ve vefatında bugün annem öldü diyerek üzüntüsünü dile getirmiştir. Metne göre Hz. Peygamber'in aile büyükleri ilişkisi nasıldır? Aile büyüklerine saygılı davranıyordu. Onları çok seviyordu. Yedinci soru. Hz. Muhammed'in diğer isimlerini yazalım. Evet, Ahmet, Mahmud ve Mustafa.